Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdiden herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdiki geçelim videomuza. Hande Erçel 24 Kasım 2903 e, yılında Bandırmada dünyaya geldi. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Geleneksel Türk sanatları bölümünde okumaya devam etmektedir. 2012 yılın Azerbaycan'da yapılan güzellik yarışmasına katılmış ve ikinci olmuştu güzel oyuncumuz. 2015-2016 yılları arasında Kanal D'de. Yayımlanan "Bir eşin qızları" adlı dizidə Selin Yılmaz e, Mərt oğlu karakterini canlandırmışdı. Daha sonra 2016-2017-ci illəri arasında da Show TV-də dəyəyimlənmə "Aşk laftan anlamaz" adlı dizidə canlandırdı. Hayat Uzun Sarı Sığmaz karakteriyle ekranlara geri döndü. Son olarak 2020 2021. yılları arasında da Fox TV'ye yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisinde de Eda e, Yıldız karakterine hayat vermiş dizi 52. bölümle final yaparak son verildi arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi oyun arkadaşıyla Kerem Dursun ile Gerçek Hayata Sevgililer şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.